E, rahatsızlığımdan dolayı birçok engelle karşılaştım. E, şeker hastalığı da var. E, psikolojik ol- olarak da rahatsızım. E, birçok dizide küçük çapta da olsa nacizane rol aldım, diyaloglu, diyalogsuz. Bu yolda ilerleme kaydetmeye çalıştım. Başarılı oldum mu dediğim gibi tartışılır. Yani Acun Ilıcalı'nın O Ses Türkiye yarışmalarına katıldım. E, başarılı olamadım ve bunalımdayım. Yani birçok bir milyona yakın borcum oldu. Dizi İstanbul, Ankara, Eskişehir, yani yarışmalara, elemelere, o setlere gidebilmek için Kurtlar Vadisi gibi birçok dizide yer aldım. O, onun için harcamalar yaptım. Dolayısıyla cepten harcamış oldum. E, o, e, o dönemlerde durumum biraz iyiydi. E, kendim masraflarımı kendim karşıladım. Otelde kalmak gibi falan İstanbul'da, şehir dışında. Dolayısıyla battım. Maddi, manevi ve psikolojik olarak çok zor durumdayım. Çaresizim. Elim kolum bağlı. Çalışamıyorum bir yere girip de. Çünkü bu yaştan sonra yani psikolojik rahatsızlığım da olduğu için e, bir normal bir sigortalı bir işe girip çalışamıyorum yani. Onun için de e, sağ olsun annem ilgileniyor. Bu Savaşçı dizisinden, ondan sonra bu Savaşçı dizisinden, bu Suudi Arabistan'dan Zahide Yetiş, tiyatro eğitimi almaya çalıştım bu fotoğraflarda Serkan Keskin e, İstanbul'da.
Haber vereceğim.
Şu Huzur Sokağı kutuyla olan e, yine Yıldız Çağrık Atiksoy'la olan fotoğrafım Savaşçı dizisinden. Bu stüdyoya girmiştim, ilahi okumuştum. Oradan kalan bir fotoğraf. Bazen terörist, bazen polis. Yani ne şansıma bahtıma düşerse o rollere girmeye çalıştım hocam yani.